Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. CHP'deki gizli toplantıda bir değil 3 gizemli katılımcı. CHP'de Ekrem İmamoğlu önderliğinde değişim için olduğu öne sürülen ve sosyal medyaya sızdırılan Zoom toplantısı, Değişim Gerçeği adlı YouTube kanalından Kılıçdaroğlu'na ihanet başlığıyla paylaşıldı. Değişim istediğini her fırsatta dile getiren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bazı CHP'li bazı kurmaylarla çevrim içi yaptığı toplantı sosyal medya üzerinden sızdırıldı. İmamoğlu bu sızıntıya ilişkin, partinin mevzuları partililerle konuşulur. Bundan daha doğal bir şey yoktur açıklamasını yaptı. Toplantıyı sosyal medyaya sızdıran kişi olduğu tahmin edilen ve görüşmede katılımcı olarak görünen kişi sosyal medyada yaptığı paylaşımda şunları yazdı. Ekrem ve ihanet çetesi, sizi uyarıyoruz. Partide kavga varmış görüntüsü vermemek için biraz duralım dedik ama anlaşılan ihanet çetesi durmayacak. Madem öyle kartları biraz daha açık oynayalım. 1. O toplantıda bir değil tam 3 katılımcı vardı. İlk kayıt kibar bir uyarıydı. 2. Kaydın tamamını genel başkan dahil izlemesi gereken herkes izledi. Kaydın kalanında konuşulanlar çoktan paylaşırdık ama size değil partinin kurumsal kimliğine zarar gelir diye duruyoruz. 3. Sadece bu değil, bundan öncekilerde de hatta dün akşamki acil toplantıda da kayıt altında. Demokratik bir yarış olsun, gizli kapaklı işler çevrilip beşli çetelerin senaryosuna figüran olmayın diye sizi uyardık. Bir kez daha uyarıyoruz. CHP'yi size yedirmeyeceğiz. Kimlerle iş çevirdiğinizi çok iyi biliyoruz. Gittiğiniz yol, yol değil. Aklınızı başınıza alın. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.